Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 28 Şubat 2023 Salı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile birlikte deprem bölgesi ziyaretleri bugün de Kahramanmaraş'ta devam etti. Erdoğan ve Bahçeli'ye Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici eşlik etti. Kentsel dönüşüm çalışmalarının hızlanacağı mesajını verdi Erdoğan ve muhalefete yüklendi bu süreç üzerinden. Depremin ardından şehre yapılanları anlatırken elektrik, su ve doğalgaz verilmesi konusunda bir sorunun olmadığını söyledi. Kimseyi açıkta bırakmayacağız dedi Erdoğan. Depremzedelere 15 bin lira taşınma yardımının da ödemelerinin başladığını duyurdu.
Birkaç ay içinde deprem bölgesi genelinde köy evleriyle birlikte 309 bin konutun inşasına başlıyoruz.
Asrın felaketinde yaralar sarılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye genelinde kentsel dönüşümün hızlandırılacağının sinyalini verirken, hedefinde daha önce süreci sekteye uğratan muhalefet vardı. Sert konuştu.
Artık her kim zehirli diliyle bu işleri engellemeye kalkarsa doğrudan milletimizi sırtından hançerlemiş olacaktır. Kimsenin milletimize yeni bedeller ödetmesine müsaade etmeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli deprem bölgesi ziyaretlerine Kahramanmaraş'ta devam etti.
İlçemizden köylerine veya yakın yerlerdeki akrabalarının yanına gidenler haricinde toplam 20.300 depremzedemizin tahliyesini gerçekleştirdik. Çadır kent ve konteyner kent kurulumlarını sürdürüyoruz.
Bu kez yanlarında Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de vardı. İlk durak Elbistan'dı.
Sadece Maraş'ta kurduğumuz ve dağıttığımız çadır sayısı 77 bine ulaştı. Şehrimizde 24 bin konteyner planlaması yaptık. 41 seyyar mutfağımızla vatandaşlarımızın hizmetindeyiz. 32 uzman personelimizle psikososyal destek veriyoruz.
Şehirde altyapı sorununun çözüldüğünü açıkladı Erdoğan.
Elektrik konusunda sıkıntı kalmamıştır. Doğal gaz hatlarındaki sorunların çoğunu giderdik. İçme suyu arzı konusunda da %98 oranına ulaştık.
Yapılacak yeni konutların deprem sınavını başarıyla geçen TOKİ standardında inşa edileceğinin de altını çizdi.
Deprem bölgemizi yeni baştan inşa etmekte inşallah Bizlere nasip olacaktır.
Cumhurbaşkanı konuşmasını hasarlı binalardan uzak durulması uyarısıyla noktaladı.
Depremin vurduğu tüm il ve ilçelerdeki vatandaşlarımızdan bu konuda daha dikkatli olmalarını bekliyoruz.
Liderler daha sonra Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine geçti.
15 bin lira taşınma yardımını bugün itibariyle ödemeye başlıyoruz. Ve hükümetinize güvenmenizi istiyorum. Bize bir yıl müsaade. İnşallah bir yıl içerisinde konutlarımızı tamamlayarak sizleri konutlara inşallah geçireceğiz. Kimseyi aç açıkta bırakmayacağız.